Gel oğlum. Çekirdek buraya gel hemen. Çabuk. Çabuk. Neredeydin sen? Gezdin mi? Hadi gel. Gel gidelim oğlum. Gel. Hadi içeri gidelim. Hadi anneciğim. Hadi evine gir. Evine gir. Çabuk. İçeri giriyorsun Çekirdek. Aferin. Nereye gittin anneciğim bugün? Gezmeye mi gittin sen? Anne iş yapsın, sen gez. Yaramaz çocuk seni. Acıktın mı? Mamanı çıkarayım mı? Gel. Gel. Al. Gel. Acıkmış mı bu? Gezip gezip geldim anneciğim de. Gel hadi mamanı yiyeceğiz. Aferin benim akıllı oğluma. Evet. Hadi afiyet olsun. Hadi bakalım.